Evet, oturuyoruz.
Gevşeme egzersizleri.
Evet hocam, stresle başa çıkma tekniklerinde çok önemli.
Kafanız kızgın. Çok gergin hissediyorsanız. Bu höflerden kurtulmanın çok önemli bir rolü. Ben yapıyorum. Bu işin ustası da Mert Hoca. Hadi Mert Hoca bir beraber yapalım ama uyutmazsın değil mi bizi sonra?
Yok yok, uyutmayacağım.
Uyumayın.
<laughs>
Sabahleyin enerji derken hadi, hadi bakalım şöyle bir.
Oh, müzik çok güzel. Yine relax, rahatlatıcı bir müzik geldi.
Evet, müzik de çok güzel gerçekten. Bedenle zihin arasında nefes çok özel bir köprü kuruyor. İlk önce nefesimizi bir dengeye sokalım, daha sonra da yavaş yavaş rahatlayalım bugün. Yine bildiğiniz gibi ellerimizi karın bölgesine yerleştiriyoruz. Bugün çok dik durmayalım, bugün birazcık rahatlayalım. Evet, çok güzel. Omuzları da gevşetelim şöyle.
Ekran başındakiler yapıyorsunuz değil mi?
Evet, ekran başındakiler de yapıyor.
Yapın yapın yapın. İki dakika bekleyiversin bulaşıklar. Yapın.
Ağzımız kapalı, burundan derin bir nefes alıyoruz. Sadece karnımızı şişiriyoruz. Yavaş yavaş veriyoruz. Çok güzel. Tekrar derin bir nefes, sadece karın bölgesinden. Yavaş yavaş veriyoruz. Muhteşem. Son kez. Derin bir nefes, sadece karın. Yavaş yavaş veriyoruz. Çok güzel. Şimdi ellerimizi koyduk bacaklarımızın üstüne. Sağ ayağımızı içeriden sanki kasıyormuş gibi yapıyoruz. Tüm vücudumuzu kasacağız yukarıya doğru yavaş yavaş. Sonra rahat bırakacağız. Şimdi sağ ayakla başlıyoruz. Kasalım, rahat bırakalım. Şimdi de sol ayağımız. İçeriden kasıyormuş gibi yapalım, rahat bırakalım. Son kez kasıyormuş gibi. Harika. Yüzümüzde gülümseme eksik olmuyor. Sağ bacağımızı uzatıyoruz. Bütün bacağımızı kasıyoruz. Müzik de çok güzelmiş gerçekten.
Bu arada nefes almaya devam ediyoruz değil mi Mert?
Yavaşça bırakıyoruz. Evet. Tekrar. Diğer bacağımızı kasıyoruz. Bütün bacağımızı geçen hafta da yapmıştık.
Ağrı olursa acıtmayacak pozisyonda.
Yavaşça bırakıyoruz. Şimdi sanki kalçamızı kasıyormuş gibi yapıyoruz. Kasılınca hafif boy da uzar. Kasın. dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırakıyoruz. Şimdi karın kasımızı. Hazır. Kasabiliyor musunuz? Sanki <clears throat> öksürüyormuş gibi kasın.
Yine yukarıya çıkar gibi mi yapıyoruz?
Yok, içeriye girermiş gibi kasılınca. dört, üç, iki, bir. Maşallah herkes de yapıyor, çok güzel. <clears throat> Şimdi göğüs kaslarımızı sanki omuzlarımızı birazcık içeriye alıyormuş gibi göğüs kaslarımızı kasmaya çalışalım. dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırakıyoruz. Araştırma yapmışlar. Kasılan kasların gevşeme oranı hemen üstüne daha fazla oluyor diye yapıyoruz. Sırt kaslarımızı şöyle ellerimizle hafifçe geriye doğru alıp biraz kol küreklerini sanki evet geriye doğru. Yine suratlar kasıldı hocam.
Gevşe gevşe gevşe.
<laughs> Gevşe, suratınız
Ü değil
Hadi gülün
gevş, suratınız
ü.
gülün gülün.
gevşek olsun.
İp çeker gibi mi
Hu hu.
iki,
Yürü yürü.
çekiyoruz bunu?
bir, yavaşça bıraktık.
Oo.
Şimdi omuzlar sanki bana ne dermiş gibi. Evet, kulak memesine doğru.
Biz biliyoruz onu.
dört, Üç, iki, bir. Şimdi bu hareket çok önemli. Suratımızı sanki buruşturacağız. Daha sonra tamamıyla gergin hale getireceğiz. Hazır. Suratınızı sıkın sıkın sıkın. Tüm, evet çok güzel. Kin, nefret, öfke bizden uzaklaşsın. Dört, üç, iki, bir. Yavaşça bıraktık. Hatta şöyle yıkıyormuş gibi, güzel ütülüyormuş gibi de yapalım. Çok güzel. Çok hafif bir gözlerimizi kapatalım. Bir on beş saniye. Derin bir nefes alın. Yavaş yavaş verin. Çok güzel. Aklınızdan olumlu şeyler de düşünebilirsiniz. Gözler açık kalan hafif yere doğru da bakabilir. Derin nefes alıyoruz.
Ama dudaklar kenarda böyle.
Ya, <laughs> yavaş yavaş.
Ee, öyle ortada değil.
Evet. Dudak e, kenarları kulak memesine doğru hafif diyelim onlardan. <laughs> Tekrar derin bir nefes alıyoruz. Çok güzel. Yenilenmiş bir şekilde yavaşça gözlerimizi açıyoruz. Birkaç tane de masaj yapalım. Uzak Doğu alın bölgesine çok önem veriyor. Hatta üçüncü gözlüğe geçiyor hocam biliyorsunuz. Orta parmağımızla tam kaşların birbirine en yakın yerinden yukarıya doğru hafif hafif masaj yapıyoruz. Çok güzel. Dudak kenarları kulak memesine. Evet. Şimdi ortadan ortadan şakaklara doğru. Ortaya gelsin, oradan şakaklara.
Oh, bende hiç makyaj kalmadı.
Oh. <laughs> Hafifçe.
Sildim bir güzel.
Evet. Son kez.
Gö.
Yavaşça tekrar tüm suratımızı hafifçe saç diplerine doğru tarıyormuş gibi yapıyoruz. Şimdi yine derin nefes alacağız. Bu sefer göreceksiniz daha derin alacaksınız. Çünkü karın kaslarımız da, evet diyaframımız da gevşedi. Çok güzel. Seyircilerimiz de hissediyor. Hazır. Şimdi doyurucu derin bir nefes. Verirken yavaş yavaş, maşallah çok güzel oluyor. Tekrar derin bir nefes.
Alırken karınlar şişiyor, verirken içeri giriyor, unutmayalım.
Evet. Ebru Hanım da yardımcı oluyor. Yavaş yavaş veriyoruz. Son kez derin bir nefes. Yavaş yavaş ver. Şimdi de canlanacağız. Çünkü çok özel konu ve konuklar var.
Aa.
Hafif alkışlıyoruz ellerimizi şimdi.
Evet.
Alkış sıcacık olsun. İyice ısıtıyoruz. Çok güzel, <laughs> çok güzel.
Harika, harika.
Şimdi kollarımıza tatlı tatlı. Evet. Hissede hissede. Güzel. Harika, ne güzel.
İsterseniz yandaki kocanıza vurabilirsiniz.
<laughs> Yok hocam. Fazla kuvvetli kaçar, zor.
Şimdi.
<laughs> Bacaklara da vuruyoruz. Bacaklara da, evet. Oh! Nasıl canlanıyor muyuz? Evet.
Oh.
Kapı çalarmış gibi yapıyoruz. Tatlı tatlı, tatlı tatlı.
Vay başıma gelenler, bunları da mı yaptıracaktın bana?
Evet. <laughs> Tatlı tatlı vuruyoruz. Çok güzel. Şimdi göğüs kafesimize açılmak çok önemli. Açın. Evet, Tarzan misali. Göğüs kafesimize dört daha, üç daha, iki daha, <laughs> bir daha.
Morartmayın oranızı buranızı.
Şöyle küçük çocuklar yapar ya, ne kadar seviyorsun, hani kocaman seviyoruz. Açın, evet.
Kocaman.
Bu programı da kocaman seviyoruz. Dört daha, üç daha, iki daha, bir daha.
Biz de seni çok seviyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok.